Merhabalar, ben Aybike Seviktekin. Nilüfer Belediyesi Kültürel Miras ve Turizm Ofisi'nde arkeolog olarak çalışmaktayım ve Ürünlü Arı Evi'nin sorumlusuyum. Geçtiğimiz ayda ziyarete açılan Ürünlü Arı Evi'nin arılık kısmının önündeyiz şu an. Bu arılığı anlattığımız bir binamız bulunmakta. Burada hem arıcılık tarihini hem de Ürünlü'deki arıcılık faaliyetlerinin nasıl olduğunu anlatıyoruz. Bunun yanı sıra Ürünlü Arı Evimizde kadın ve çocuklara yönelik atölye alanları bulunmakta. Çok amaçlı atölyemizde çocuklara ve gençlere yönelik arılar ve arıların ekoloji ve iklim için önemini anlatıldığı bilgi panolarımızla birlikte onlara yönelik etkinliklerimizin yapılacağı alan bulunmakta. Diğer bir binamızda kadın ve çocuk atölyelerinin yer aldığı kısım. Burada kadınlara yönelik el sanatları atölyeleri ve çocuklara yönelik de drama ve resim atölyeleri bulunmakta. Ayrıca binamızın bir kısmı Bursa Yazın ve Sanat Derneği'ne tahsis edilmiş durumdadır. Dernek binasında yazar odası, konferans salonu ve kütüphane yer almaktadır. Edebiyat ve sanat etkinliklerinin bir araya geldiği etkinlikler planlanmaktadır dernek kapsamında da. Ürünlü Arı Evi bahçesi de çocuklar ve arıcılıkla ilgi duyan kişiler için bir etkileşim alanı olarak tasarlanmıştır. Arka tarafımızda arıların birbirleriyle iletişim kurduğu dans figürlerinin yer aldığı bir bölümümüz yer almakta. Ayrıca bahçemizde arıların bal yaptığı çiçekler bulunuyor. Daha fazla bilgi için dört yüz kırk dört on altı sıfır üç numaralı hattımızı arayabilirsiniz.